Konya Büyükşehir Belediyesi'nin organizasyonuyla bu yıl on ikincisi düzenlenen Konya Kitap Günleri bugün saat on itibariyle kapılarını açtı.
Konya Kitap Günleri Selçuklu Kongre Merkezi'nde kapılarını açtı. Resmi açılışı pazartesi günü yapılacak fuarda usta kalemler okurlarıyla bir araya gelecek. Fuarın ilk gün ziyaretçilerinin çoğunluğu kitap okumayı seven minik öğrencilerdi.
Nasıl, beğendiniz mi?
Evet, çok güzel.
Hangi kitapları tercih ediyoruz genelde?
Aksiyon.
Hangi kitaplar ilgini çekiyor?
Hepsi. Güzel kitaplar, maceralı. Macera daha çok.
İlk defa mı geliyorsun?
Evet.
Beğendin mi?
Beğendim, çok güzeldi. Evet, çok güzel beğendim ve kitap aldım. Seyit Onbaşı.
Genellikle maceraları seviyorum, hayat hikayelerini seviyorum.
Ne? Çok güzel bir şey yani çocuklara kitapları öğretmek. Ben de bir tane tarih kitabı arıyorum çünkü yani tarihi çok severim. Özellikle de Türk tarihi.
Nasıl, beğendin mi?
Çok güzel.
Peki hangi tarz kitapları tercih edersin?
Ee, genellikle macera. <laughs> Yani aksiyon, macera, hikaye, roman, daha çok roman.
Peki bu organizasyonu beğendin mi?
Evet, çok güzel.
Heyecanla kitap severleri bekleyen yayın evleri ise ilk günden karşılaştıkları ilgiden memnun.
Yani bence çok güzel, eğlenceli. Aynı zamanda hani iletişim, etkileşim fazla oluyor. Güzel yani, güzel bir etkinlik.
Tepki güzel. Ee, teşekkür ediyoruz halkımıza. Çocuklar kitabı seviyorlar. Biz de işimizi severek yapmaya çalışıyoruz.